Göte giren Furuko. O ne lan? <laughs> Hoş geldin. Yağız Flex ilk kurşuncu balım. Hoş geldiniz. Şeyden bahsetmiyorum. Kural ihlalidir bilmem nedir. Hiç sikimde değil. Orasında değilim mevzunun. Blurb atabilirsiniz. <laughs> Sonu motorcu terörü gibi bitiyor. Adamlar sözleri çok ağır, izledin mi abi? Dersin bitti mi? Dersin değil Tunceli. Pardon dersinmiş, özür dilerim. <laughs>
Daha
O çorba şu kasede geldiyse.
Neden et yiyemiyoruz?
<laughs> Kata cansın balsın. O çorbayı şu kasede getirdilerse sen kasada zannediyorsun ki çorbanın yanında ikram. Ulan güne böyle başlamak da kısmetmiş be kardeşim. Hiç yapmadığım şey. <laughs> Günaydın çiçeklerim, ballarım, çikolatalarım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Allah'ım Nescafe'li güne başlamak. <laughs> İnsan yaşadığını hissediyor.
Hani yaptık bir hata, yapacak bir şey yok. Yeni evlenmiş karı koca
Ya Efe'de yok diye kıskanıyor işte, anladın mı? Evde kalmış. <laughs> Canı onu çekiyor çünkü. Biri olsun da bana kocişim desin istiyor. Diyorlar mı? Hayır. <laughs> Niye? Kocişim dediği anda şiddet uygulayacak. Ağzını burnunu kıracak. Çünkü psikopat. <laughs> Reis hoş geldin. <laughs> Abi bak. Benim ne kadar aforizmalara delirdiğimi bildiği için saygısından hikayelerini bana gösterime kapatmış. Ben de diyorum niye hikaye atmıyor bu? <laughs> Ya abi evlenmek akıl işi değil. Ya abi bak evlenirsin ama o kişiyi bulman çok zor lan burada. Yani bana gibi kesiti atmayın. Gibi kesiti istemiyorum. <clears throat> Ama şuna bakacağım. <laughs>
Abi Tanrı'yı güldürmek istiyorsan ona planlarından bahset.
Bir kan bak, yemin ediyorum mezarlığın orta yerinde şimdi seni yatırıp sikerim ha.
Ben tanıyorum lan bunu. Askerde nasıl spor yapacağım kas erimesini engellemek için. O eleman değil mi lan bu? <laughs> <laughs> Çok komikti lan olay. Barış abi bu spor hocası. Tamam işte. Ya ben ne anlatıyorum? Barcı mı anlattım oğlum? Spor hocası işte. Evet o. Tamam. <laughs> Oğlum çalışmayacağım diyor herif ya.
Erkek mi olmak istiyorsun? Çalışacaksın.
Efe'ye bak, yayıncılık yapıyorsun lan sen. Sen zaten çalışıyorsun. Yar, yar evladım. <laughs> Yorumlarda millet diyor ki biz o kadar okul okuyoruz, az maaş alıyoruz.